Merhaba, ben Tufan Yakar. Diksiyon üzerine kısa kısa videolar paylaştığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüz biraz daha diksiyona giriş konularını içeriyor. Aslında neyi hedefliyoruz, neyi öğrenmek istiyoruz sorularının cevabını merak ediyoruz. Bu videoda diksiyona girerken nelere dikkat etmemiz gerektiğine dair ufak ipuçları ve bilgiler paylaşacağım sizinle. Diksiyon dediğimiz, yani topluluk önünde veya kişiler arası iletişimde kullandığımız düzgün Türkçe, doğru nefes, doğru beden dili, bunların tamamını içeren aslında argümanları birleştirdiğimiz bir yöntemden bahsediyoruz. Kurallar bütününden bahsediyoruz. Tabii kurallar bütünü dediğimiz zaman biraz gözümüz korkuyor. Ya bir şeylere mi dikkat etmemiz gerekiyor diye. Aslında çok da fazla korkmamamız gerekiyor. Zira diksiyonla başlarken kullanacağımız pek çok metot bir nebze olsun bizim ihtiyacımız olduğu anlarda hayatımızı kurtarıyor. Bu biraz ilk yardım gibi düşünülebilir. Profesyonel değiliz, yani bir tiyatro oyuncusu değiliz, bir haber spikeri değiliz belki ama bir topluluk önüne çıkmamız gerekiyor. Ya da toplum içerisinde iletişim kurmamız gerekiyor. Doğru iletişimi, etkili iletişimi kurabilmek için de bazı konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar biraz püf noktası gibi. Zor mu? Değil. Ama etkili mi? Eğer biz öğrendiğimiz bilgileri hayatımıza uygulamak için bir nebze olsun çaba sarf edersek, evet etkili. Yani sadece bunları dinlemek yetmiyor. Biraz da hayatımıza uygulamamız gerekiyor. Ben bugüne kadar verdiğim seminerlerde, bugüne kadar pek çok öğrenciyle gerçekleştirdiğim eğitimlerde bir nebze olsun şuna dikkat ettim. Kendisini geliştirenler var, bir de olduğu yerde sabit kalanlar var. Geliştirenler biraz çaba sarf ediyor. Sabit kalanlarsa sadece ya eğitimlere katılıyor ve orada bırakıyor ya da çok e, kendisini geliştirmek için çaba sarf etmiyor. Bir sertifikam olsun ya da bir e, diplomam olsun bana yeter gözüyle bakıyor ama sadece duvarımıza asacağımız bir sertifika için aldığımız bir eğitim değil bu. Doktor musunuz hastalarınızla iletişim kurarken? Öğretmen misiniz öğrencilerinizle iletişim kurarken? Ya da spiker misiniz kameraların karşısına geçtiğinizde? Ya da farklı bir sektörde bir yönetici pozisyonundasınız ya da farklı bir sektörde yöneticilerin karşısına geçip belli konuları aktarması gereken bir çalışansınız. Ne yapmanız gerekiyor? İşte o zaman kendinizi düzgün ifade edebilmeniz gerekiyor. Çünkü etkili iletişimin belli alt başlıkları var. Bu alt başlıklarında kullandığımız bazı metotlar var, bazı kurallar var. Bunları eğer düzgün kullanırsak işte o zaman etkili iletişim içerisinde olduğumuzu söyleyebiliyoruz.
Elimizde sihirli bir değneğimiz yok. Yani bu videoyu izledikten sonra hemen hayatınızda her şey değişmeyecek. Ama ben inanıyorum ki belli bir zaman geçtikten sonra sizler bu öğrendiklerinizi uygulamak için çaba sarf ettikten sonra, kimine göre bir ay sonra, kimine göre altı ay sonra kendinizdeki değişimi fark edeceksiniz ve bundan mutlu olacaksınız ve çevrenizdekilerin de bu değişimi fark ettiklerini göreceksiniz. O zaman ne yapacağız? Bir sihirli değneğimizin olmadığını bileceğiz ama uğraşırsak, çaba gösterirsek bu eğitimlerden fayda sağlayabileceğimize kanaat getireceğiz. O zaman önce inanacağız. Eğer inanırsak başarılı olabiliriz. Yok eğer hadi canım sen de derseniz, ya dinledim ama dersiniz, amadan sonrası çok fazla bir şey fark etmeyecektir hayatınıza dair. Biz iletişim için buradayız. Biz doğru iletişime dair bilgileri vermek için buradayız. Ama biz ben değil de biz diyerek konuşuyorsam o zaman hep beraber bu değişimi gerçekleştireceğiz, başaracağız, mutlu olacağız, kendimizle gurur duyacağız ve bunu artık hayatımızda değişiklikle birlikte yola devam ettiğimiz bir serüvenin başlangıç noktası olarak kabul edeceğiz. Ben inanıyorum sizler bu değişimi gerçekleştireceksiniz. Ama sadece benim inanmam gerekmiyor. Aynı zamanda sizin de inanmanız gerekiyor. Ne yapacağız? Önce inanacağız. Ne yapacağız? Çalışacağız. Ve ne yapacağız? Hayatımızda bu değişiklikleri artık uygular hale gelebileceğiz. Bugünlük bu kadar. Yarın artık yavaş yavaş o kurallara başlayacağız. Yarın artık yavaş yavaş hayatımızdaki değişikliklerin adımlarını atmaya başlayacağız. Ve bugün adım atarak başladığımız bu yolculukta yarın koşmaya çalışacağız. Tekrar görüşmek dileğiyle.